Bu arada bir şey daha söyleyecektim. Unuttum. Bunu ayrı bir video olarak paylaşacağım. Ben bu Esra Ezmeci'nin işte yayınına bağlanan, benim kameram o gün çekti onları, bir el itiyordu diyen kadını doğrudan yayına alması üzerine Sevilay Yılman'ın Esra Ezmeci'ye karşı olan tavrı ve ikisinin atışmasında Sevilay Yılman'a hiç yakıştıramadım. Sonuçta bir kadın o da, yaptığı şeyin bu kadar eleştirilecek bir yanı yok abi yani. Evet, bence de o kadını önce kendisi almalıydı ama kendisi alsa da başta o kadın çok düzgün konuşuyordu. Çok aklı başında konuşan, bence muhtemelen başka bir kadına konuşturdular. Ve dolayısıyla Esra Ezmeci yine inanacaktı, yine televizyona çıkaracaktı. Kadın diyecekti ki al TC'm bu, TC numaram. Telefonum da bu, kameram da var, tamam. Bu zaten çıkarmak için yeterli bir bilgi. Kamera kayıtlarını önce bize yolla, ona göre çıkaralım diyemezdi. Çünkü o kamera kayıtlarını sana vermesi suç. Yani polise vermesi gerekiyor ilk başta. Vermeyecekti o kamera kayıtlarını ama kimlik bilgilerim bu diyecekti ve Esra Ezmeci de yayına çıkaracaktı. Ama sonradan yayına çıkan kadın bambaşka bir kadındı ve muhtemelen madde etkisinde ya da sarhoş ya da akli melekeleri yerinde olmayan bir kadındı. İlk başta böyle konuşmuyordu. İlk başta da öyle konuşsaydı zaten yayına almazlardı. Her koşulda sonuçta bir şahit diyeyim ya da görgü tanığını yayına aldı diye başka bir kadını bu kadar linçlemesi Sevilay Yılman'a yakışmadı. Senin rakibin zaten o kadın değil abi. <laughs> Yani tamam, sen yılların gazetecisisin. O bu gibi yayınları daha yeni yapmaya başlayan henüz tecrübesiz bir kadın. Tecrübesizliğine göre de gayet başarılı. Her ne kadar sürekli 30 kere her şeyi tekrar ettiriyor olmasına asla tahammül edemiyor olsam da yine de bir şekilde bu kadar linç edilecek bir başarısızlığı yok. Senin rakibin de değil. Başka bir kadını bu kadar yalpalaman diyeyim, sarsmaya çalışman, linç kültürü yürütmen, hayır sana yakışmadı. Sana yakışmadı. Başkaları yapabilir bunu ama sen yapma yani.